Fikret Onay'a ait olan bir şiiri bu akşam sizlerle paylaşmak istiyorum. Küskün. Neye içerlendiğimi bilmeden bir kırgınlık taşıyor yüreğim. Sebebi yok gibi ama var sanki. Gölgemden bile darılıyorum gizlice. Sanki nerede yoksam eksik kalıyor dünya. Bir taş yerinden düşüyor gibi sessizce. Ama nereye gitsem de fazlalık gibiyim. Yer bulamıyor ayaklarım toprağın içinde. Gülüşlere yabancı, kalabalıklara uzak. İçim, içim hep biraz dışarıda kalıyor. Bir pencere ardından unutulmuş gibi. Perdesi çekilmiş bir odanın köşesinde. Yüzümden sebebini bilmediğim çizgiler, dilime düşmeyen cümleler var. Konuşsam kırılır, sustukça büyür. Bir yük gibi taşırım içimde. Bilmiyorum hangi yanım eksik, hangi yanım fazlalık taşıyor. Ama bildiğim tek şey şu ki, ben hep biraz kendime küskün kalıyorum. Üstadın yüreğine sağlık. Güzel bir şiir okumuştum. Sizlerle de paylaşarak okumuştum. Saygılar.